Evet, herkese merhaba. Bugünkü videomda yeni bir başarı hikayesiyle karşınızdayım. Başarı hikayesi konuğumuz Büşra, belki kendisini tanıyorsunuzdur. Kendisi Ankara Tıp İngilizce öğrencisi, benim gibi hazırlık sınıfında o da. Kendisi TYT'de 110 net yapmış, süper bir skor ve hani 110 net yapmasından da öte 70 netten bunu 110 nete taşımış. Güzel bir hikayesi var. Ders bakacak olursak da Türkçe'de 37 doğru 3 yanlış, sosyalde 17 doğru 3 yanlış, TYT matematik full, TYT fen ise 18 doğru 2 yanlış. AYT'ye gelecek olursak AYT matematiği fulllemiş. Fizikten, kimyadan, biyolojiden de birer yanlışı var. Ve bu netler neticesinde kendisi 1721. olmuş. Bence çok güzel bir skor. Ve ben sözü Büşra'ya bırakıyorum. Hani öğrenci profili nasıldı? 9, 10, 11, 12 nasıl çalıştı? TYT, AYT özel çalışmalar sergiledi mi? Bu şekilde başlayacağız ve sonrasında sorularımıza devam edeceğiz. İyi seyirler diliyorum ve videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Söz Büşra'da.
Yani şöyle 9. ve 10. sınıfta herkes gibi ben de sadece yazılıları çalışıyordum. Yani yazılı öncesinde böyle yoğun bir çalışmamız oluyordu. Onun dışında böyle işte sınavlara hazırlanayım, TYT, AYT kitapları çözeyim yoktu tabii ki. 11. sınıfın gelmesiyle birlikte konular birazcık daha ağırlaştı tabii ki. Sonra sınav ortamına birazcık daha fazla giriyorsunuz tabii. 11. sınıfta yine sadece 11. sınıf derslerine çalıştım. İkinci dönem birazcık daha TYT'ye çalışmaya başladım.
Hı hı.
Tam olarak çalışmam 11'in yazında başladı. 12'de de zaten TYT, AYT ve 12 konularıyla ilerledim.
Anladım. Peki ilk TYT netin hani kaçla başladın? İlk başlangıç TYT netin kaçtı?
11. sınıfta deneme yapmıştık. Sanırım 70'lerle başlamıştım.
Güzel. 70'ten 110'a güzel bir yolculuk olmuş.
Evet.
Helal olsun. Ben hani birazcık da böyle çalışma sistemini sormak istiyorum. Hani evet 9, 10, 11, 12. 9, 10'da daha çok yazılı odaklı gittin. 11, 12'de nasıl bir çalışma sistemi içindeydin? Hani 11'in ikinci döneminde TYT'ye başladım demiştin. Bu TYT AYT dengesini nasıl kurdun? 12. sınıfta, 11'in yazında nasıl çalışmalar yaptın? Çalışma sisteminden bahsedebilir misin biraz?
Tamam. Şimdi şöyle ben okulumun yurdunda kalıyordum. Yurtta kaldığım için günlük düzenli etütlerimiz oluyordu. O yüzden 9. ve 10. sınıfta günlük yaklaşık 2 saatlik etüt çalışması yeterli geliyordu. Ama 11. sınıfa geldiğimizde konular birazcık daha ağırlaştığı için günlük okuldaki 2 saatlik etütün üzerine yaklaşık işte 2-3 saatlik bir çalışmam oluyordu. Ama tabii ki böyle saat tutarak çalışan bir insan değilim. Hani konularımı yazıyordum başlangıçta, işte hangi konuları çalışacağım, bugün hangi konuları işledik gibi. Onun üzerinden ilerliyordum.
11'in yazına geldiğimizde birazcık daha, aslında şöyle 11'in yazına gelmeden 11'de okulumuzda işte şey oluyordu, TYT kursları oluyordu, destekleme kursları. Ben ona katılmadım. Sadece denemelere giriyordum. Çünkü okul ve üzerine işte destekleme kursu çok ağır geliyordu bana.
Hı hı.
O yüzden normal okula gidiyordum, denemelerime giriyordum. İşte genelde 11 ağırlıklı çalışıyordum. İkinci dönem birazcık daha TYT Türkçe bakmaya başladım. Ama matematik falan o kadar çok fazla çalışmıyordum 11. sınıftayken. 11. sınıfın yazına geldiğimizde böyle 9, 10, 11'i tekrar etmeye çalıştım en azından. <laughs> Çünkü hiç çalışmamıştım.
İyi.
Bir de 12. sınıf konularına başladım çalışmaya. İşte limit türev integral bitmişti. Diğer konulara birazcık bakmaya çalıştım. 12. sınıfa geldiğimizde zaten ilk dönem gidebildik sadece okula. Okulun yine destekleme yetiştirme kursuna gidiyordum.
Hı
Okulda da işte normal günlük 12. sınıf derslerimizi görüyorduk. Akşam geldiğimizde bazen okul çıkışı kurslarımız oluyordu okulda.
hı.
Bu sefer kendimiz bir çalışma düzeni kurmamız isteniyordu. Yani okula gitmiyorduk ayrıca etüt yapmak için. Yurtta kendimiz çalışıyorduk.
Hı hı.
Yani yine saat veremeyeceğim. Ben çok saatle çalışan bir insan değilim. Ama okuldan geldikten sonra en azından bir deneme yapmaya çalışıyordum. Türkçe veya matematik branş denemesi. Sonra bunun üzerine diğer derslerimi çalışıyorum. Zaten ikinci dönem çok ayrı gitti.
Güzel. Tabii ikinci dönem çok farklıydı. Doğru diyorsun. Hani peki güzel bir tempo var. Bu arada hani ben de çok saat tutarak çalışan birisi değildim. Hani o yüzden bazen insanlar işte net saat şu kadar ne kadar çalıştı. Hani net saatler istiyor ama herkes hani saat bazlı bir çalışma sistemi yürütmüyor.
Evet, o yüzden. Evet.
Peki Büşra, ben sana bir de hani tekrar sistemin nasıldı bunu sormak istiyorum. Hani güzel bir çalışma sistemin varmış. Peki tekrarları nasıl hallediyordun?
Şimdi tekrarlar şöyle, yine böyle düzenli bir tekrar şeyim yoktu. Yani işte hafta sonunda şunları tekrar edeyim. Yani bunları yapamıyordum. Bir şekilde olmuyordu. Yani ya kayıyordu ya başka bir şekilde unutuyordum yani yapmayı. Ya o yüzden günlük işte okulda ne işlediysek onu tekrar ediyordum okuldan geldikten sonra. Sonrasında işte yapamadığım soruları kesme olayı vardı. Onu ikinci dönem başlamıştım. Birazcık geç başladım o olaya ben. Yani haftalık tekrar yapıyordum diyebilirim.
Anladım. Güzel. Peki ben sana bir soru daha sormak istiyorum. Hani bu YKS 2020 sınavının belki de en belirleyici etkenlerinden biri karantina süreciydi. Hani karantina süreci senin için nasıldı? Günlük rutinin nasıl işliyordu? İşte sabah kaçta kalkıyordun mesela?
Ya açıkçası ben 12. sınıfın özellikle matematik için önemli kısımlarını, işte bu limit türev integral dediğimiz kısımlarını yazın bitirdiğim için daha rahattım.
Hı hı.
Yani daha rahat ilerliyordum. Hatta ikinci dönem konularının çıkmayacağını organik çalışırken öğrenmiştim. Birazcık kötü olmuştu.
Aynen.
Benim için dezavantaja dönüştü açıkçası. En başlarda çalışamıyordum çünkü yani evde düzen oturtmak zor oluyor. Özellikle yurdun düzenine alışmışken eve geldik bir anda. O yüzden sıkıntılar yaşadım. Ama sonrasında işte sabah deneme düzenimi oturtturuyordum. Yani özellikle ikinci dönem konularının çıkmamasıyla birlikte birazcık daha rahatlamış oldum. TYT'ye odaklanabildim daha çok. İşte sabah başlıyordum. 12'ye kadar TYT denemesi çözüyordum mesela. Hem çözüp işte hem kontrollerimi yapacağım diyordum. Öğleden sonra belirlediğim konuları çalışıyordum. Mesela işte AYT'nin ilk dönem konuları veya TYT'de fizik mesela baştan almıştım ben ikinci dönem tekrar hepsini. Böyle işte hangi videoyu izleyeceğim, hangi ders kitabından, hangi soru kitabından hangi konuya çalışacağım. Bunu ayrıca yanına belirtiyordum. Öğleden sonra da bunları yapıyordum. Son zamanlara doğru da akşam AYT denemesi yapmaya başlamıştım. Böyle 3 saat kalkmadan yapmaya çalışıyordum özellikle. Böyleydi.
Anladım. Anladım. Süper. Evet, şimdi yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz ve sana bir sorum var. Hani bu dereceyi elde etmendeki en önemli iki faktörü sıralayacak olsam, sayacak olsam bu en önemli iki faktör ne olur sence?
İlki 11. sınıfta özellikle işte TYT denemelerine yeni başladığımızda matematikte 25 netlere yani 20 netlere kadar düştüğüm oluyordu. Pes etmeden çalıştım. Yani en önemli madde bu bence, ilk madde. İkinci madde ise karantina sürecinde düzenli bir şekilde çalışma stilimi oturtup devam etmem olmuştu. Yani evde çalışmak çok daha önemli bence çünkü çoğu eksiğimi kendi başımayken görebildim bizzat. Okulda böyle bir şansımız olmayabiliyor.
Evet.
O yüzden bunlar diyebilirim.
Güzel. Peki son olarak hani bir ekleme yapmak, bir öneri yapmak, hani işte şu kaynağı ben çok sevdim, bu dersten bunu çözün veya daha böyle ufak ipuçları aklında neler var? İzleyicilere neleri önermek istersin?
Ya 9. ve 10. sınıflar için çok fazla böyle sınav, hani sınav moduna girsinler tabii ki, belirli bir hedef oluştursunlar. Ama işte günlük şu kadar mı çalışayım, şunu mu yapayım falan diye henüz bir stres yapmalarına gerek yok. Sadece işte yazılı odaklı gitmeleri, yazılılardan yüksek puan almaya bakmaları yeterli bence. 11. sınıflar için de 11. sınıf özellikle çok önemli bir dönem. 11. sınıfların 11. sınıfta o konuları halletmeleri gerekiyor. Yoksa 12. sınıfta yetişmiyor.
O yüzden daha çok TYT değil de 11. sınıf ağırlıklı gitmelerini öneriyorum. 12. sınıflarında TYT ve AYT dengelerini güzel bir şekilde kurabilmeleri gerekiyor. Zaten bunu kurduktan sonra gerisi geliyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Büşra. Bu arada arkadaşlar Büşra'nın da hani bu YKS serüvenini paylaştığı süper bir kanal var. Bu videodan sonra onun kanalına da göz atmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Aradığınız hani birçok sorunun cevabını onun kanalında bulabilirsiniz. Video bu kadardı. Sizi de çok tutmak istemedik. O yüzden kısa ve öz bir şekilde ilerleyelim dedik. Görüşmek üzere diliyorum. Herkese iyi çalışmalar ve bol şans.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Bye.